Herkese merhaba. Yılın en sevdiğimiz zamanındayız. Ee, yılbaşı aslında çok keyifli. Ee, evimizi süsledik. Ee, Kasım sonu gibi evimizi süslemeye başladık. Ee, şimdi de mutfakta e, kızlarla birlikte yılbaşı kurabiyeleri yapacağız. Ee, en sevdiğimiz hangisi kızlar? Zencefilli adam olabilir mi?
Evet.
İçinde galiba yok yok. Şimdi malzemelerimizi sayalım ee, ve ondan sonra da aslında bu çok basit fakat bir o kadar da lezzetli olan kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Tabii ki de kızların yardımıyla. Esmer şekerimiz var, unumuz var, pekmezimiz var, kabartma tozumuz var, e, tarçın, karanfil, e, tuz, zencefil, tereyağı, yumurta e, ve toz şeker. Aslında çok basit dediğim gibi bütün bu malzemeleri içine koyuyoruz. Bana yardım etmeye başlamak ister misiniz?
Olur.
Hadi bakalım. Evet, şimdi en zevkli kısmına geldik. Karıştırıyoruz. Artık bunu tezgahımızın üstüne koyabiliriz aslında. Şimdi buradan sonra tezgahımızın üstünde bir araya getireceğiz. Şöyle bir dakika koyalım. Tamam.
Anne biz hamuru elleyeceğiz mi?
Tabii elleyeceksiniz. Bak şimdi biraz sonra ben bu hamuru, istersen Talya onu arkaya koyabilirsin. Hemen arkamdaki tezgahın üstüne bırakabilirsin.
Anne biz elleyeceğiz mi şimdi?
Evet, elleyeceksiniz şimdi.
Bu hamuru.
Talya'cığım şimdi bir yardıma daha ihtiyacım var. Bu undan biraz rica edeceğim. Bu tezgahın üstüne biraz un serpmemiz gerekiyor ki bu hamuru toplayabilelim.
Anne elleyeyim mi?
Elle bakalım.
Ba.
Tamam.
Şimdi
Çok, bir dakika, şöyle, çok azıcık. Çok az. Biraz daha.
Şöyle elimi alayım.
Evet. Tamam, yeterli. Şuraya koyar mısın lütfen? Tamam canım, teşekkür ederim. Çok mersi. Gördüğünüz gibi kızlar baş yardımcım.
Biz Talya'yla hep bu yılın bu döneminde kurabiye yapardık ve sonra aramıza Liya katıldı. Ee, şimdi artık hep birlikte bu kurabiyeleri hazırlıyoruz. Ve ondan sonra da tahmin edeceğiniz gibi yılbaşı bitene kadar bu kurabiyeleri afiyetle yiyoruz. Ha, bu kurabiyenin çok önemli bir özelliği de gerçekten uzun süre dayanabiliyor olması. O yüzden de aslında Aralık ayının başında yapmanız bu kurabiyeyi bütün bir ay bir daha yapmamanızı sağlıyor. Şu anda biraz yapışkan gibi gözüküyor. Aslında dinlendirmekteki, bir gün dinlendirmekteki bu kurabiyeyi amacımız bu. Ee, bir araya geliyor ve bir gün dinlendikten sonra e, çok daha sert, kıvamlı bir hal alıyor. Ee, ben bunu bir gün önce sizler için hazırladım. Şimdi bu hamurumuzu buraya kaldıralım. Şimdi hamuru alalım. Bu malzemelerimiz de aslında kurabiyeyi sonrasında süslemek için istersek kullanabileceğimiz malzemeler. Beyaz şeker hamuru, kırmızı şeker hamuru ve yeşil şeker hamuru. Şimdi bunu her tarafını güzelce unladıktan sonra ve tabii tezgahımızı unladıktan sonra merdanemizi alıyoruz. Ve biraz çevirerek, çok da ince açmamıza gerek yok zaten. Ee, dolayısıyla şimdi Talya'cığım sen başla, birkaç tane kes, iyice bastırarak. Evet. Tamam. Çıkartmana gerek yok. Devam et. Tamam. Liya bir tane de sen buraya yap lütfen. Bastır. Tamam. Bastır. Uuu, çok kuvvetlisin. Tamam. Bir tane de ben yapayım. Evet. Şimdi yavaşça <clears throat> etrafındaki hamuru kaldırıyoruz. Tamam. Şimdi tepsiyi, tamam, bu hamuru buraya bırakabiliriz. Tepsimizi alalım. Pardon. Liyacığım müsaade et. Teşekkür ederim. Bu kalıpla artık işimiz kalmadı. Yavaşça kurabiyelerimizi kaldırıyoruz. Pardon. Evet, böyle koyabilirsiniz. Çok aralıklı koymanıza gerek yok aslında. Çünkü e, bu kurabiyeler zaten e, kabarmıyor ya da büyümüyor. Tam tersi kendini pişerken azıcık topluyor. Aslında dinlendirmekteki tabii bir amacımız da hamurun yeteri kadar koyarım tabii.
Anne koyabilir misin?
Hamurun kendini yeteri kadar toplaması ve pişerken artık daha fazla küçülmemesi. Ama yine de bir ölçüde küçülüyor.
Evet. Tamam. Şimdi aslında kabarmaması için ufak bir hilemiz var. Sen bu çatalı alıyorsun, sen de bu çatalı alıyorsun ama önce ben bir tanesini gösteriyorum. Şu şekilde üzerinde kabarmaması için delikler açıyoruz. Sen yap, sen de bir tanesini yap. Çok değil, çok gerek yok. Sen de gel beraber yapalım istersen. Tamam. Bir tane daha. Tamam. Evet. Bütün kurabiyelerimizi yaptık. Şimdi son bir işlemimiz kaldı. Şöyle bir e, krema e, sıkmak için olan duy dediğimiz bir malzeme var. Ama siz isterseniz küçük şu kadar hani e, delik e, genişlikte, şu kadar genişlikte deliği olan herhangi bir şeyle de yapabilirsiniz. E, amacımız aslında şunu yapmak. E, son hali kurabiyenin bu olacak. E, bu delikle şunları açacağız ve ondan sonra e, aslında işin sürprizi ve çok zevkli tarafı da bu. Herhangi bir kurdele alıp bu kurdeleyi bu deliğin içinden geçirip aynı düğme gibi aslında tüm zencefilli adamları da taktığımızda ardı sıra e, istediğimiz, isterseniz kolye yapabilirsiniz annenize babanıza, isterseniz ağaç süsü yapabilirsiniz, e, isterseniz de e, odanızı süsleyebilirsiniz. Şimdi e, bunu yapabilmek adına hemen deliklerimizi minik minik açıyoruz. İki tane deliğe ihtiyacımız var ve bu delikler birbirinden çok uzak olmayacaklar. Evet, kızlar siz de yapmak ister misiniz?
Evet.
Hadi bakalım. Liya sen başla. Bir tanesini sen yap, diğerini de Talya yapsın.
Önce tarlaya.
Aa, önce Talya yapsın. Peki bakalım. Bunun gibi şuraya şöyle bir, iki. Liya'cığım sen de gel yap. Gel beraber yapalım istersen.
Ben şu şuna
Sen kendin. Tamam, yap bakalım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Tamam. Şimdi artık kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. yüz altmış derecede on on iki dakika kadar pişireceğiz ve soğumaya bırakacağız. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi e, soğuttuk. Bir on on beş dakika kadar soğuttuk. E, şimdi iki türlü süsleme yapacağız. Bir tanesini Liya yapacak kurdelalarla.
Önüne bir kurabiye koyuyorum. Daha evvel gösterdim zaten. Sen yap bakalım şimdi. Diğerini biz kırmızıyı tercih ediyoruz ve kalp kalıbı tercih ediyoruz. Ee, bunlarla e, kurabiye adamların şunu alalım. Biz de hepsine delik açmıştık ama siz aslında bazılarına delik açmadan da yapabilirsiniz. Ee, biz yapacağımız kalple bu delikleri kapatacağız. Ee, ama hani bazılarını hiç delik açmadan da farklı şekilde süslemek için bırakabilirsiniz.
Anne yaptı.
Şimdi aferin sana, muhteşem. Hadi şimdi böyle devam et, olur mu? Al bakalım.
Nasıl yapacağız?
Şöyle yapacaksın.
Bu gözükecek mi?
Bak. Bak şimdi böyle devam et. Nasıl bunu yapmıştım? Bunu da aynı şekilde devam et, olur mu? Şimdi bunu böyle yapalım. Birazcık pudra. Ben senin için yapayım, tamam mı bunu?
Olur.
Tamam. Böyle alıyoruz. Azıcık şöyle çevirerek.
Anne bak.
Aferin, üçüncüyü de tak lütfen. Şöyle yapışmaması için pudra şekerini koymaktaki amacımız tamamen yapışmasını engellemek. Ups, kaza oldu. Bir tane daha yap, tamam mı? Harika, bunu yemek ister misin? Tamam, hadi ye bakalım. Kaza oldu. Bunu bırakalım bir tarafa. Sen de bunu yemek ister misin? Pardon, bu tarafa doğru demek ki yaklaşmıyoruz.
Niye yemek istiyor?
Liya yemek istiyor, tamam. Evet, son kez biraz daha incelttikten sonra artık kalpleri kesmeye hazırız. Biz bir tane süsleyeceğiz ama siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Alalım bakalım. Benim kızlarım çok meşgul, yemekli, o yüzden sanırım ben yapmak zorundayım. Evet, sonuncuyu da yapıyoruz. Ve tutun bakalım. Sen de tut. Pardon, ters oldu. Böyle yapalım. Tamam. Ağaç süsümüz hazır. Cama da koyabiliriz. Bundan kolye de hazırlayabiliriz. Her türlü süsü yapabiliriz. Diğer kurabiyemizi de kalp şeklinde yaptık. Kırmızı kalple. Dediğim gibi siz çok daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Hadi gelin bunları paketleyelim. Sonra da tüm sevdiklerimize hediye edelim. Herkese mutlu yıllar.